İkinci el araç piyasasında ise her gün yeni bir skandal yaşanıyor. İstanbul Gazi Osman Paşa'da ekspertize götürülen bir araç resmen yapboz oyuncak araç gibi çıktı. Çünkü aracın önü iki bin on bir dizel, arkası iki bin dokuz model benzinliydi. İşte hem alıcının hem de satıcının şoke olduğu o anlar.
Arabanızın yani önü farklı, arkası farklı. Bunu size beyan etmediler mi?
Yok, adam adam bilmiyor.
Satıcı da alıcı da Suriyeli. Satış öncesi ekspertize gittiler ve büyük bir şok yaşadılar. Çünkü
Aracın önü iki bin on bir model, arkası iki bin dokuz model bir araçta dikiş yapılmış. Yani olacak iş değil. <laughs> Şoka uğradık zaten.
Ekspertize getirilen aracın dışında hiçbir problem yoktu. Yani her şey normaldi. Fakat araç liftle yukarıya kaldırılınca her şey net şekilde ortaya çıktı. Yani iki farklı araç birleştirilmişti.
ekspertiz Emrah Gökçe iki aracın birleştirildiğini böyle gösterdi.
Ekleme olduğunu biliyor musunuz? Yani önü farklı, arkası farklı. Yani önü dizel bir araç, arkası bak. Bak şu şekilde bir kaynak işlemi oluyor. Tamam. L P G tank yerleri şu şekilde. Bak tesisat tank yerleri zaten burada belli. Biraz münakaşa yaşadılar ama ikisi de şoktu. Satış işlemi gerçekleşmedi.
Önü farklı, arkası farklı olan bu araçtaki skandal aslında üç bin liralık bir ekspertiz ücretiyle ortaya çıktı. Fakat birçok kişi bu bedeli ödememek için aracı incelemeye götürmüyor. Peki böylesine hayati önem taşıyan bir ihmalin gözden kaçmaması için ne yapmak lazım?
Bunun için en doğru adres T S E belgeli ekspertizler. Güvenilir olmayan yerlerden de uzak durmak gerekiyor.
Büyük bir risk. Bu şekilde arkası kopabilir.